İstanbul fırsatlarla, eğlenceyle, keyifle dolu bir şehir. Ama her yer birbirine o kadar uzak ve trafik insanı öyle bir kilitliyor ki tüm bunlara ulaşmak ne mümkün. Diyorsanız eğer sizi Büyükyalı'nın iyi yaşam anlayışıyla tanıştırmanın vakti gelmiş demektir. İyi yaşam her şeyden önce yakınınızda olmasını istediğiniz her şeye yakın olmaktır. İster son trendleri yakalayacağınız moda ve tasarım mağazaları, ister elmanın Amasya'dan, peynirin Kars'tan getirildiği organik pazar, yeme, içme, eğlence, alışveriş, spor, aklınıza gelebilecek her şey Büyükyalı'da sizleri bekliyor. Alışverişten yoruldunuz mu? Hemen civardaki çok şık bir kafede arkadaşlarınızı beklerken e-postalarınıza bakabilir ya da sinema, tiyatro, konser ve diğer tüm güncel kültür sanat etkinlikleriyle hayatınıza farklı boyutlar katabilirsiniz. Büyükyalı'da tüm yollar Taş Meydan'a, oradan da bir deniz semtinde olmanın tüm ayrıcalığını yaşayabileceğiniz uçsuz bucaksız sahile çıkar. Mis gibi deniz havasında ister sahilde uzun koşulara çıkın, isterseniz Büyükyalı Kulübü'nün size sunduğu açık kapalı havuz, fitness, spa ve pek çok aktiviteyle hayatınıza sağlık katın. Teşekkürler. İyi yaşam trafiğe takılmamaktır. Büyükyalı'nın deniz çatılı ayrıcalığının yanı sıra Avrasya Tüneli'ne, Marmara'ya ve ana arterlere olan yakınlığı sayesinde trafik stresi hayatınızdan çıkacak ve zamanınızı Büyükyalı'nın size sunduğu sınırsız olanaklardan faydalanarak geçireceksiniz. Tarihi Yarımada'nın yeni komşusu Büyükyalı, proje alanında yer alan tüm tarihi yapıları aslında uygun olarak restore ediyor ve ailenizle birlikte keyifli zamanlar geçirebileceğiniz günlük hayatınızın uğrak noktalarına dönüştürüyor. Çünkü aslında iyi yaşam aile olmaktır. Yelken derslerinden baleye, eskrimden küreye, zihinsel ve bedensel gelişimlerine katkıda bulunacak onlarca aktiviteyle çocuklarınızın günlük programı da Büyükyalı'da zenginleşiyor. Büyükyalı aileler için en akıllı seçim. Çünkü iyi yaşam aynı zamanda akıllı çözümler demektir. Akıllı daireler teknolojik detaylarıyla yaşam kalitenizi arttıracak. Kısacası iyi yaşam anlatmakla bitmez. Ama biz bu videonun sonuna geldik. İyi yaşam hakkında daha detaylı bilgiye sahip olmak için Büyükyalı satış ofislerini mutlaka ziyaret edin. Randevu için arayın ya da online formu doldurun, deneyimli müşteri temsilcileri sizi arasınlar. Hadi, iyi yaşama siz de katılın. Büyükyalı. İyi yaşam. Emlak Konut Güvencesiyle.